Fakirlik ve refah arasındaki fark yalnızca ama yalnızca sabır ve uzun vadeli vizyondur. Şimdi sana hayatında alabileceğin en değerli bilgilerden birini veriyoruz. Dikkatle dinle. Yeterince uzun süre çalışırsan sonunda kazanacaksın. Sadece vazgeçme, dikkatin dağılmasın. Yapacağın her plan seni gitmek istediğin yere götürecektir ama tek bir şartla. Plana sadık kalırsan, bir şeye kafayı takarsan, ona karşı disiplinli bir şekilde çalışırsan ve becerilerini ya da yeteneklerini orta uzun vadede geliştirirsen, sen istemesen bile kazanacaksın. Kazanan olmak için özel veya yetenekli biri olman gerekmez, tamam mı? Sadece diğerlerinden daha çok istemen gerekir. Yetenekli olan çalışmadığında çalışkan olan yetenekliyi alt eder. Bu yüzden başarı için gününü, saatlerini, kısacası zamanını ayarla. Fakirler gün bazında düşünür. Orta sınıf aylık ve üç aylık düşünür. Zenginler ise on yıllar bazında düşünür. Bu yüzden eğitime erken yatırım yaparlar. Çünkü ne kadar erken firmware'ini güncellersen o bilgiyle ödüllerini o kadar uzun süre toplarsın. Spor salonuna sadece bir kere gidip de niye karın kasım yok diyemezsin. Onu aylar boyunca tekrar ederek inşa etmen gerekir. Zihnin de aynı şekilde çalışır. Zihnini de sürekli spor salonuna götürmelisin. Zihnin içinde aynı şey geçerli. Zihnini de sürekli geliştirmelisin. Gelişimler zamanla birikir. Aldığın her bilgi sana pazarlıkta küçük bir avantaj, yaratıcı düşünmede bir esneklik, yaşamda fark yaratan mikro kazanımlar sunar. Peki beynin ve finansal zekan için yüksek yoğunluklu bir antrenman rutini olsaydı nasıl olurdu? İşte böyle bir şey olurdu. Her sabah kalkarsın ve dünyanın en zeki insanlarından biri on beş dakikadan kısa sürede seni koçlukla geliştirir. Tıpkı fiziksel bir antrenman gibi. Adım adım ilerlersin, hedeflerini takip eder, gelişmeni izlersin. İlerledikçe seviyeni yükseltirsin. Böyle bir sistem binlerce dolara mal olurdu, değil mi? İşte keşke biz başladığımızda böyle bir şey olsaydı. Ama yoktu. Bu yüzden biz sizin için yarattık. <laughs>